Gülbahar.
Dur, dur hele!
Gülbahar. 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 Kız hangi cehennemdesin Gülbahar? Kız Gülbahar! Kız!
Karısını severdi sevmezdi, ne çıkar ki bundan? Ekmeğini gurbette arama anla bir kez yazıldıysa sevse sevmese. Neden dersen, fıkara sevdasının hükmü o kadar geçer de ondan.
Evet, bu da bilir ya. Şükredeceğimiz günlerdeydi. Mümin geldi.
Ben buna parmana yetiş dedimse, biz de zor yaşıyoruz kıt kanaat. İşimiz de elin oğluna kaldı mı? Vallahi bilmiyorum ne halt karıştırdı Adana'da.
Herkes kamyona. Çabuk olun, çabuk olun. Yürüyün. Geç kalıyoruz. Yürü. Atla atla. Hadi itişmeden hadi. Sıkışın biraz. Öne doğru sıkışın. Hadi atla.
Ha, lan şuraya bak. Adam olduk da tatlı bile yiyoruz. <laughs>
Hasretlik şimdiden çöktüyse yüreğine yandın gitti arkadaş.
Hadi hadi.
Yürü lan.
Ha Hüseyin şuna bak.
Yürü dedik.
Merhaba.
Sağ ol.
Ha? Nerede lan bu? Ha? Hırsız! Çıkar! Çıkar dedim, çıkar! Hala soruyor, ne oldu diye soruyor. Çıkar dedim lan! Dur, çıkar! Dur, çıkar!
Ayırın şunları.
Dur, dur! Deli olma, dur!
Kabahat sende! Sen soktun bu imansız aramıza!
Yok ya, Müslüm öyle şey yapmaz be!
Ha? Ondan başka gören bilen var mıydı yeleğimdeki altına ha? De bana! O çaldı! Ya bırak lan!
Yapmaz katiyen!
Hırsız!
Yapma yahu, günahtır!
Bize günah değil mi ha?
Ne itişiyorsunuz lan?
Müslüm yapmaz!
Ne oldu?
Altını mı çaldı?
Bu mu?
Ben çalmadım.
Çıkar lan altını.
Ben çalmadım.
Çıkar dedim! Yapma!
Gel buraya!
Bırak ulan beni!
Gelme!
Bırakın beni! Bırakın!
Karakola teslim edin, doğduğuna pişman edeceğim seni!
Dur, dur! Daha ne belli ki? Belki de o çalmamıştır.
Hadi iş başına, iş başına, sallanmayın, yürüyün! Bir daha bu ovada görmeyeceğim seni it oğlu!
Boşuna dikilip durma. Sorgu sırasında sana kimseyle görüştürülmez. Hadi bakalım yaylan. Hadi, hadi!
Abiler, ayaklarınızın altını öpeyim abiler. Daşanı gümüşleteyim abi. Hadi be. Bir sigaran var mı kardeşlik? Ne suçtan?
İftira.
<laughs> Bizimki de hep öyle. <laughs>